Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Vallahi aklımda bir şey var. Elmas 4'teyim şu an <laughs> ekip çarpışması dereceli modunda. Yapabilirsem kahramana doğru çıkmaya başaracağım. Bakalım. Aynı zamanda da video çekeyim dedim. Bir kayıt edeyim dedim falan filan. Burada kimse yok. Hepsi sağ tarafa gitmiş herhalde. Bir şöyle soldan soldan ilerleyeyim ben. Bunlar hala bak kendi şeylerinde. O kafacı bir arkadaş var bunlarda. M500 attı. Allah, silah alamadım. Çok güzel, çok güzel. Bana yardıma gelin. O bu oyun neden kasıyor? Allah, çok kasıyor. Allah Allah. Dur dur dur. İki kişiyi çok güzel düşürdüm. Lütfen yardım edin ha. Bir dakika, bir dahakine Moko'yu falan kuşanırım da. Bu arkadaş düşmüş. Ben hemen kaldırayım. Kaldırıyorum, kaldırıyorum. Tamam. Nerede? Bir tane kaldı. Ay, aha burada. Tara tara. Hadi. Sen misin M500'cü? Heh, tamam. <laughs> Takım şu an iyi gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii her şey değişebilir. İlk attığımız kafalar çok iyiydi. Onun sayesinde birinci eli almayı başardık. Şimdi ben bir UMP alayım. Sonra yelek alayım. Duvar alamıyoruz. Hayırlısı. Ben bir aşağıya gitmek falan isterdim ama bunlar herhalde hemen yukarıya baskın yaparlar diyecektim. Yapan olmadı. O zaman bunlar bak... Hayır. Bunlar bak çok kendi mekanlarında pusuyorlar. Gördüm. Hayır hayır. Ya birkaç kişi sıktı ya. Abi bak şuna bak, nereden sıkıyor. Ta kendi mekanında. Haydi beni kaldır. Ay, 2 saat gelmemi bekledi adam resmen ya. Ben şurada bir kit basayım arkadaşlar. Bir tane buzum olaydı çok iyi olurdu ya. Bunlar çok garantici oynuyorlar arkadaşlar. Arkalayacağız demek ki. Hayır hayır, çık ya, yukarıya çıkmışlar ya. Ben buraya gelene kadar. Aha. Görüşürüz. Neredeler? Burada ses var. Ay burada. Ya nasıl düştüm? Oha hayır ya. Of. Mr. Bo'dan. Lütfen please. Ya Moko falan kuşanmalıyım. Yok diğer türlü anlaşamıyoruz çünkü. Ama çok bekledim be burada. Adam ifade çekiyor orada resmen. <laughs> Adam keyfine bakıyor. Haydi. Hadi hadi yaparsın. O güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Son tek kişi arkadaşlar. Aşağıda kutuların arkasında bir yerde pusuyor ama. Hayırlısı. Hayır. Evet. Eh Jesse var ya, sana geleceğim diye biri de bizi arkalamış. Ben onları arkalayacaktım. Neyse olsun, tamam, durum 1-1 hallederiz. Bazıları çok arkalayacak tipten. Ben şurada bir durayım. Sağdan gelen olursa da görürüm herhalde diye düşünüyorum. Buradan gelen olmadı. O zaman bir tık daha ilerleyelim.
Hayır ya, ay ödüm patladı. <laughs> Ama çok pusuyor. Ya of arkadaşlar, anlaşılan. Oha, bu nereye çıkmış? Adam <laughs> şaka gibi çıktığı yere bakın, buraya nasıl çıktı? Ha, adam sağda görmedi. Yok, buradan vuramaz. Adam aşağında görmüyor. İyi tamam, birisini halletti. Ama öldü aynı zamanda da. Diğeri çok uzakta abi, çok çok ayrı takılıyorlar ya. Güzel güzel hadi. Aa bak, pusu yemesem ben de gerçekten oynayacağım da. Demek ki biz de pusacağız. Niye bekliyorsun, git. Sağ tarafta biri yok muydu? Ben yine karşı takıma bakmak istemiyorum moralimi bozmamak için. <laughs> Yapmayacağım, bakmayacağım, dayanabilirim, sabredebilirim. Hiç yeleğim, kaskım, hiçbir şeyim, buzum falan yoktu. Bu saatten sonra artık çevirmemiz lazım. Çok fazla pusuyorlar dediğim gibi. Yine pusu yiyebilirim şimdi. Onların o tarafa geçsem, arkalamaya çalışsam falan. Şöyle bir baksam bu taraftan gelen var mı? Göremedim. Göremedim ama bu olmadıkları anlamına gelmez. Ya sen ne hainsin ya. Nereden tamamladı? Nereden sıktı? Bak biri sıkıyor. Oha. Ya hayır, çıktığı yere bak. Resmen şaka gibi ya. Balkona çıkmış arkadaşlar. Ay hayır. Hayır ya. Ya ama hayır. Ama düşüp duruyorsunuz. Ama hayır. Durum yine 1-3 oldu. Ben elmas 4'teydim. Şu an elmas 3'e düşeceğim anladığım kadarıyla. Yapmayın gözünüzü sevdiğim, pataküte düşmeyin ya. <sighs> Sabır. Kendime sabır diliyorum. Hayatım boyunca. Hayatımdan nefret ediyorum şu anda. Evet, hayatımdan nefret ediyorum. Gitmiş balkona pusmuş. Allah'ım çıldırmalık. Yemin ederim çıldırmalık. Şimdi ben de pusarım o zaman. Ben sağa geçerim. Ben de sağda pusarım. Hay senin Allah belanı vermesin. Hadi bir gel bu tarafa da göstereyim gününüzü. Gel gel. Ben bir bomba fırlatayım size. Umarım varır. Hadi. Aha düştü. Bana bakın, şunu tamamlayın. Heh. Hayır. Help me. Yardım yardım. Allah'ım yardım. Ay her şeyi ben yapıyorum ya. Yemin ederim her şeyi ben yapıyorum. Ha, onu kurtar bari. Adamın çiftelisini de aldık da şu zırhımı bir tamir falan edeyim. Mermilerini alayım ondan. Köşede mi? Tamam dur.
Sen var ya sen Jesse. Aa, sen çok arkalıyorsun ha. Şey yapıyor ya. Şey alırım bu aradan. Neydi bunun adı? AC80. Ay gidip gidip yerlere pusuyor. Köşeden oradan buradan balkona çıkıyor. Değişik şeyler yapıyor bu kız. Valla şu an iyi gidiyoruz. <laughs> Heyecanlı da oluyor. Kaybetmeyelim be. Hadi kaybetmeyelim. Aa, ben de diyorum görüntü neden değişik. Benim grafikler standartta bir de. Kasıyor yine de. <laughs> Şarjım az olduğu için olsa gerek. Biri tepedeydi. Allah, bizim adam yalnız kaldı. Bak hele bak nereye çıkmış. Eşek sıpası kendini de göstermiyor. Hadi. Güzel. Tamam. AC80'le bir güzel taradık. Ay ay ay, dur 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 dur. Burada biri var. Aha gördüm. Hadi bir bu taraftan gelsen. Ya da dur bomba sallayayım. O şurada bir yerde. Ya umarım yedirebilirim. Hadi. Yok be. Diğerleri aşağı falan inecek bu arada. Hayır. Ay şu pompalı adamdan bir beni uzak tutun ya. Hah, biri düştü. Sen de oradasın biliyorum. Ha işte bu. Ay 3-3 yaptık be durumu. Tahmin edersiniz ki yine ıkınıyorum arkadaşlar. Bakınız son el. Lütfen düşmeyin. <laughs> Bunu o kadar çok istiyorum ki şu anda. Hepsi iç taraftan gitti ve oy ben burada tek kaldım sanırım. Hayda, biri iç tarafta. Şöyle baksam ben bir. Bu sefer de ben çok geride kaldım. Allah'ım ya yine kesin Jesse falandır bu. Var ya nereden sıkıyor göremiyorum. Ben sana bomba atacağım anladım. Atamadım atamadım. O bombayı yiyeceksin. Sen var ya sen Jesse. Sen var ya sen. Bir öl. Anladım biri orada. Ben bizim adamın buzlarını alayım. Düşürüyor. Acilinden ona yardıma gitmem lazım. Buzum yok be. Şöyle arkalamaya çalışsam. Nerede bunlar? Aha birini gördüm. Yukarı çıkma. Şaka mısın? Adam resmen yukarı çıktı ya. Bekle bir dakika, ben de bomba atmaya çalışacağım. Atabilirim bence. Benim bombayı uzağa atan hayvanım var. Hadi. Yemedi. Orada biri mi var? Ben anlamadım ki kimden pusuyor bu. Bak tepemde orada burada bir yerde şu an. Yerini de tam çözemiyorum. Nereye buz attı? Ay nerede bu? <laughs> Orada durma istersen ha. Ben de bir şuraya geçeyim, göremiyorum. He.
Hadi. Ya buzum yok. Hayır ya. Al işte. Ay zil de çalıyor, kapı çalıyor. Şu an çıldırmalık yemin ederim. Hadi. Aha. <laughs> Bu nasıl bir maçtı arkadaşlar? Yemin ederim ıkındım. Gerçekten ıkındım. Bu arada zil sesi için kusura bakmayın. Şu anda kardeşim okuldan geldi. Evet. İkinci maça da geçeriz. Maçı kurtardık. MVP'nin benim olmam gerekiyor. MVP'nin benim olması gerekiyor. Ha, şu an düzgün bir cümle kurabildim. Evet. Bakalım kaç hasar verdik, kaç kill aldık. Oha! Oha, çok iyi bir maç çıkarmışız ha. Vallahi çok iyi. Tamamdır. Bir şey diyeyim mi? Çok iyiydi ha. Vallahi çok iyiydi. Evet, yeni bir günden tekrardan <laughs> merhabalar arkadaşlar. Dün müsait değildim. Devamını çekemedim o yüzden. Bu arada oyuna girdim baktım da iki tane yükleme etkinliği vardı. Bir ortak yüklemesi, bir de buz duvarı yüklemesi geldi sonradan. Ortağın son gününe gelmişiz. Ben de aynı anda tek yüklemeyi iki tane ödül almayı çok sevdiğim için elmas yükledim. Buradan bir 100 elmas daha geldi. Oo mis, yemin ederim çok güzel. Alayım hemen şöyle. Ortada kuşanırım. Buz duvarı bu arkadaşlar. Şöyle yani güzel görünüyor. Gerçekten güzel görünüyor bence. Ama boyutu fazla büyük ve uzun gibi duruyor. Emin değilim. Onu maçta göreceğiz artık. Yanları küçük, uzunlamasına uzun gibi bir değişik arkadaşlar. Neyse bakalım maçta nasıl görünüyor. Ortak da yanıma çok uymuştu ama dur onu da değiştireceğiz. Yani şu anda hiç uyduramadık be kendimize. Neyse bu olsun arkadaşlar şu an. Şans otomatı var birkaç tane. Bu gelen şans otomatı herhalde oyuna 4. gelişi falan. Neden bu kadar fazla geldi onu da bilmiyorum. Ama bu kadar geldi, bu kadar da önüme fırsat çıktı. Şu kanat çantayı bir almadım arkadaşlar. Şu an bir canım bunu almak çekiyor. Kanat çıktıktan sonra burada işimiz bitiyor arkadaşlar. Kostüm mostüm falan hiç uğraşmam. Bir de kostüm çıkarsa diyecektim. Oh. Bir tırstım. <laughs> Hemen alıyoruz. Hadi. Şimdiden kanat çıksa ne güzel olur. Pekala. Pekala. 99 oldu. Bu arada diğer solmuşlara göre çok şey değil. Fiyat aralıklı aralıklı artmıyor. En son 500. Bazıları 800 oluyor en sonu. Onlar gerçekten çok felaket. Anlaşıldı. Yani sondan bir öncesinde vereceksin herhalde. Yani umarım. Allah. Bak şimdi kostüm çıkmamalı, tamam mı? Allah'ım. Bir dakika şunları bir alayım. Ya kostüm çıkarsa? Evet kanat. Ay. Korktum, gerçekten korktum. Tamamdır. Otomatta işimiz bitti. Dereceli maça geri dönelim. Hadi hayırlısı, bugün ilk maçım. Oo güzel kafa yedi. Ay dur dur dur, birazcık kolum çıktı. Şunu bir düşürmem lazım.
Ne oldu, yumruk mu geldi? Hayır ya, yumruğa karşı hiç savaşamam. Bak ya.
First double kill.
Hayır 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 hayır. Bir dakika, ben şuradan bir dolaşayım. Allah'ım lütfen ölme. Ya siz var ya siz. Hadi. Ama duvarın arkasında nasıl kafa yedim ya. Şu yumrukçu kız var ya, şu yumrukçu kız her şeyi mahvetti arkadaşlar. Yemin ederim bak. Sustum, sadece savaştım. Yumruktan nefret ediyorum. Teşekkürler. Aha, biri buradan geliyor. Sen görüşürüz bakayım. Sen eşek sıpası. Sen yumrukçuydun değil mi? Hayır. Ama ya uf abi, adam apaçıkta sıkmıyorsunuz. Ben ne yapayım? Diğerlerine bak. Aha, diğeri geldi. İnş buzum vardır. Yok. Al işte. Kozmin, Kozmin. Yaktın bizi Kozmin. Osmin mi neyse adı işte, Kozmin. Neyse, bir kişi kaldı arkadaşlar. Sağ olasın. Heh, onu da kafadan vurdu. Güzel. Allah, birazcık vurdum ama. Bu çıkmış mı? Anlamadım ne yapmaya çalıştığını. Biri keskin nişancıyla sıkıyor kendi evlerinden. Tabii ben onu göremiyorum. Aha. Aha, aha, aha. Solda. Oo, kafaları bir güzel ye. Şurada ben kitimi basayım. Buzu merak ettim ya bu arada. Ya yüksek ya. Şu boynuzları falan çok görmeme engel. Yani benim psikolojik olarak birazcık şey yapıyor. Aha.
Double kill.
<laughs> Görüşürüz. Bye bye canım. Ben şey düşünüyordum. Şimdi bir gün aradan sonra bu şeyi çekiyorum ya. Bir gün ara değil. Pardon, ertesi gün olmuş oluyor. Birazcık kolsuz olur muyum diye endişeleniyordum öbür güne göre. İyi gidiyoruz ya.
Double kill.
Bitti. <laughs> Bitirdiler vallahi. Böyle hiçbir şey yapmadım ha. Soldan. Aha, aha, soldalar. Yani bu kadar kolsuz olunur. Şu anda ayda.
First blood.
Ben oraya bir bomba atacağım. Sen bir düş. Sen bir düş. Umarım burada kimse yoktur. Seni kaldırayım ben. Hayda. Nerede bu? Kaldırdım. Herhalde.
Double kill.
Hay ben senin ya. Bekle.
Triple kill.
Oh mis. <laughs> Güzel ya. MVP olmuşumdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Son durumda baktığımda çünkü bir arkadaşla neredeyse eşit gidiyorduk ve biziz. <laughs> Çok güzel. İyi güzel ya. Elmas 3 olduk. Pardon, Elmas 4'ün 3. yıldızına ulaştık. Kahramana son 2 yıldız kaldı. Yani Elmas 4'te kanser olmadım çok şükür. Sonrasını bilemem tabi. Umarım sonrasında da olmayız. Şimdi arkadaşlar 803 elmas var. Solmuş şarktan şu dövmeli bacağı alalım biz. <laughs> Bacak almak yalnız. Yeşil atölyeyle kombinlerim demiştim ya. Bu içimde kalacak gibi hissediyorum. O yüzden şimdiden kasaya göndereyim ben. Açalım hatta. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.